S A E O kopturacağım. Kop birazdı. Kopturacağım. Telife girmez iş. Tamam, ses güzel. Oğlum tahtadan yap lan, ne yapıyorsun?
Tahtadan yap kanka.
Yapıyor ya.
Tahtadan yap, tahta tahta. Nedir? Dört tane element vardır. Ateş, su, toprak, tahta. Bunları bilmeniz lazım.
Tahta değil abi bu.
Ney?
Ateş, su, top, toprak, hava.
Bak orada.
Ha, ben tahta diye biliyordum.
Abi tahta nereden çıktı?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün pro yarışının farklı bir versiyonuyla karşınızdayım. Arkadaşlar zengin abonelere pro testi yapacağız. Herkes tatile gitmiş arkadaş. on beş tane pro yarışına gelecek kişi var. Fakat şu an yanımda üç kişi var. Ve en hızlı pro testini yapan bin papel ödül alacak arkadaşlar. Tabii ki bunu kimlere özel yapıyoruz? Üye olup katıl butonunda zengin abonelere özel yapıyoruz. Tabii ki sizin zengin abone olacak durumunuz yoksa diğer abonelikleri alıp yine ödüller, papeller kazanabilirsiniz Discord'umuza gelip. Ve hemen şu an Fortnite mağazasına bakıyorum. Ve arkadaşlar mağazaya deli fişek gibi kostüm gelmiş. Güzel bir kostüm. Eğer ki beğendiğiniz başka kostüm varsa buradan almadan önce ne yapıyorsunuz? Abi bu kostüm çok kostümü ben beğendim abi. Alayım mı yo? Arkadaşlar al diyenler bir, alma diyenler iki yazsın. Ben bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben bu kostümü beğendim. Ben direkt set olarak alacağım arkadaşlar bunu. Set olarak alıyorum. Buradan sağ alttan Samet Parlak kodunu giriyorum. Siz de şu an arkadaşlar girin, sonradan unutuyorsunuz bak. Şu an girin ve paketi satın al diyorum. Keşke TikTok'a çekseydim. Neyse bunu belki TikTok'a atarım. Hemen kuşan diyelim. Tak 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 tak. Evet, kostümümüzü aldık. Şimdi sıra sizde. Yani gençler, Fortnite'da kostüm almadan önce yapmanız gereken Tokçoy.
Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Gençler sesim geliyor mu?
Evet.
Geliyor abi.
Bende bir değişiklik var mı?
Ya.
Yok.
Nasıl yok? Baksanıza.
He var o, o şey giymişsin.
Nasıl olmuş skinim?
Ha ben attım. Sen mi attın?
Güzel mi?
Ben güzel.
Çok güzel.
Abi yaz geldi, böyle donları giyip bir havuza girmek lazım ya. Havuzda video mu çeksem?
Kim?
Evet arkadaşlar, map'imize giriş yaptık ve bugün üç kişiye protesti yapacağız. Bizim zengin abonelerden G B P P A C F N B R. Kardeşim bu ne demek?
Falcon <laughs> abi. Falcon direkt.
Falcon mu?
Evet.
Oğlum niye adını böyle yaptın?
Ne bileyim abi, canım istedi yapayım dedim.
Şimdi seni tanımayan insanlar var. Kendini önce bir tanıt bize. Sen kimsin Falcon?
Ben kim abi, ben de bilmiyorum.
Adın ne? Kaç yaşındasın?
E, abi adım Yiğit, on iki yaşındayım.
Evet arkadaşlar, Yiğit on iki yaşında efsane oynuyor, öyle mi?
Evet abi, T R B.
O zaman bize oynayışını göster diyorum. Arkadaşlar sizler de bu map'e girip yapabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. G B P olmak için on yedi kırk beş yapmanız lazım. Hadi Falcon.
Başlıyorum.
Evet, Falcon map'imize başlıyor ve Falcon kaç yaptın? Rekorun kaç?
on sekiz yirmi sekiz abi.
Ya yalancı şey yapmıyorlar ya.
Vallahi abi vallahi videosu var abi, videosu
Abi Y T D videosu var.
Var mı?
var. Var.
Evet.
Oha oğlum Çınar, siz, siz niye bunda bu V S'ye girdiniz?
Aslında
Al. <laughs>
abi bilmiyorum. Bir sekize bak abi.
on yedi yirmi sekiz yaparsa takımı alalım.
<laughs>
Abi çocuğu konuşturdunuz, sinirlendi bak. Şaşırdı.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün herkes tatilde olduğu için az kişi vardı ve pro testi yapalım dedik. Zaten <laughs> seviyoruz.
Oo, bir bot vurulmadı. İkinci bot vurulmadı.
Hayır hayır, vuruldu vuruldu.
Vurdum.
O şey e,
E, birini vurmadı, açmadı editi. İkinciyi de
Kardeş
açtı fakat e,
vurmadı.
editi düzgün aç ya.
pump, pump sıkarsa bir şey olmaz.
İki tane vurmadı.
Hayır hayır, pump sıkarsa bir şey olmaz.
Bu arada.
Hepsini pump.
Kanka iki tane vurmadı.
Evet aşağı doğru iniyor.
Edit açmadı.
Şimdi Çınar'la yanındaki kim? Bekleyen.
Ee, flash.
Abi çok kötü yaptım ya. Çok takıldım.
Flash.
Flash. Çınar'la Flash bekliyor. O kaybetmesini bekliyorlar. Neden biliyor musun arkadaşlar? bin papel kazanacaklar. bin mi? iki bin mi? iki bindi lan galiba.
iki bin, iki
iki bin, iki bin.
iki bin arkadaşlar.
binin.
Yanlış söyledim. Onu hiç de unutmuyorsunuz ha.
Abi inşallah geçerim ya.
Yani arkadaşlar Çınar abinize sorabilirsiniz çekiyorum.
Aaaa!
Abi heyecan heyecan. Olur öyle.
Heyecan.
Evet, videodaki heyecanı görüyorsunuz arkadaşlar. Adam on sekiz yirmi sekiz yapıyor. on yedi kırk beş zor yapacak şimdi. Ya bir şey diyeceğim, bu ikili editi ben açamıyorum ya. Birini açıp öbürünü nasıl açıyorsun?
Aa, ben vallahi çok iyi yapıyorum bunu.
Nasıl yapıyorsun? Hile mi var?
Evet.
Ulan ne hilesi var?
Yok abi.
İki... <gasps> Samet abi üç tane bot vuramadı, ben bunlara.
Abi ben, ben, ben abi biliyor musun? Ben bu ilklerimi şeyle yapıyorum.
Flash'a bak nasıl.
Ben de üç tane vurmayacağım ya.
Ee, ben abi oha
Dört hatta.
Vurdum.
geliyor.
on sekiz on bir.
Oo, on sekiz on bir. O kadar şaşırmasına rağmen on sekiz on bir.
Ya abi çok takıldım ya.
Evet çok takıldın. Ama peki seni geçebilecekler mi Çınar'la Flash?
Ben geçemem abi. Ben çok kötü yapıyorum.
Ben bilmiyorum.
Flash geçebilir ama bunları bilmiyorum.
Dur o zaman, Flash geçebilir diyorsan Flash'ı en sona alalım.
Çünkü hiç yapmadım bile.
Çınar'ı alalım şimdi, biraz gülelim. Evet arkadaşlar, Çınar Çıra Çıra.
Her yapıyorum baksana.
<laughs> Niye konuşamıyorum ben? Evet arkadaşlar, sıra G B P H Çınar'da. Çınar kaç yapacaksın?
Efendim. Aa vallahi bilmiyorum. Allah bilir, laptopa geçtim.
on sekiz yapamazsam burada ne diyeyim?
on sekizi geçeceğim mi?
G B P H nasıl yapayım?
Allah bilir abi. Vallahi her şeyi Allah bilir bana göre şu anda.
Tamam hadi.
Kardeş evet Allah bilir de sen ne yapacaksın?
Samet abi harbi başlayacak mısın?
Bilmiyorum. Samet abi bekliyorum. Başlayayım abi.
Hadi başla başla başla. Evet arkadaşlar, Çınar bakalım kaç yapacak. Kendisi fena bir ulu bir çınar gibi yani, gerçekten ağaç, çınar ağacı gibi.
G B P'ye girdiğimden beri map yapmıyorum ya. Allah'ım.
Bakalım tekrardan on sekiz onu geçebilecek mi arkadaşlar? Şu an gayet hızlı başladı.
Abi on sekiz
Bu ne lan?
ben on sekiz on iki mi yapmıştım, on bir mi yapmıştım?
Abi ne açılıyor?
on bir.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bak Çınar'ın şu an hatasını söyleyeyim mi size?
Mouse tıklanmıyor.
Bir, arkadaşlar Çınar şu an yeni laptopu geçmiş. Eskisi gibi yapamaz. Onun bir şeyi var. İki, çok heyecanlı ve çok hızlı yapmaya çalışıyor. Değil mi Falcon?
Evet.
Abi sakin olsam bile yine yapamam ki.
Sakin olacaksın ki kalp atışlarını yavaşlatman lazım. Kalp atışların hızlanırsa titreşim yollar ve elin titrer.
Okay.
Var sen çok yaklaşıyorsun.
Anladın mı? O yüzden senin kalp atışının hızının yavaşlaması için benim kalbimi sana vermemiz lazım. Ama benimki de kırık bir kalp.
Sen salak mısın?
Bak.
Yeter her yerim her gece isyan. Birazcık montajlı klip çıkartayım dedim ya.
Ha.
Samet abi onlar ama dört botu vurmadı Falcon.
Bor bu.
Ay
Kardeşim sen o bak
Kanka
çok güzel.
sen on sekiz on bir yap. Sen de üç botu vurma, sen kazan, tamam mı?
Vallahi.
üç botu vurmayacak mıyım?
Ya böyle olmasın ya.
Tamam, edit açmayacağım. Tamam.
Ne? Hayır oğlum, onun gibi
Ya kanka abi adam
Abi hayır öyle bir şey
açacaksın.
vurdu bak abi
O
yok.
adam vurdu fakat edit açamadı.
açtı. Açtı ama vuramadı.
Bir tanesini açmadı, bir
Açtı ama vuramadı aç.
A- ama kanka ben
tanesini açmadı.
Ya.
Q'ya bastım yine de orada. Edit tuşuna bastım yine de.
Açmadan vurdun bir tanesini duvara.
Bastı bu arada.
Ya oğlum sen yap, ben orta yolu bulacağım, sen rahat ol.
Vurdum ben yine de.
Sen sanki on sekiz on bir yapabiliyor musun?
Yapıyor.
Yaparım.
Yapar mısın?
Bunlar burayı iyi yapıyor ama kazması kötü ya.
Tamam. Sen sen saniye olarak geç.
Çok pingim var.
Botlara bakacağız. Botlar aynıysa sen kazanmışsın.
Abi ben seksen ping oluyorum.
Falcon sence kaç yapar Çınar şu an?
Ya bak on sekiz var be.
Bu arada arkadaşlar like atalım ya. Şu an bu videoyu buraya kadar izleyip like atmayan kalmasın diyorum. Hemen aşağıdan bir saniye like atın. Çünkü videolarımız önerilmiyor arkadaşlar. Önerilmesi için desteklerinizi bekliyorum.
dokuz.
Abi bir şey soracağım.
<laughs> Evet, yeni G B P oyuncumuz Çınar, hoş geldin.
Ben ben hızlı yapmadım mı ama? Abi bir şey soracağım.
G V P Aslar.
Ben bende bir şey var. Ben nedense hızlı yapıyorum gibi geliyor. Niye on sekiz yapamıyorum? Cidden çıldıracağım.
Neden biliyor musun? Sen şu an laptop'tan yaptığın için eskisi kadar hızlı yapamıyorsun.
Evet abi ben bilgisayarda değilim.
Hadi.
Evet, o zaman ne diyoruz?
Hadi boş yapma.
Ne kadar ya?
Çınar'ın üstüne arkadaşlar şöyle bir ekrana bir Çınar yazalım ve üstüne Dıdu diye çarpı koyalım, Çınar elendi.
Abi bak ben bir daha.
Evet, şimdi de Flash'ı tanıyoruz. Flash sen kimsin? Adın ne? Kaç yaşındasın?
on iki yaşında Osman Arda'dım. Bu kadar.
on iki yaşında Osman Arda.
Hepimiz on iki yaşındayız abi.
Hepsi on iki yaşında arkadaşlar. Güzel, yaşları eşit gelmiş. O zaman sizleri on üç yaşına uğurluyorum.
Görüşürüz.
Ay.
Şaka şaka. Bu arada arkadaşlar küçükken büyümek
Gel sene görüşürüz.
Başladım.
isterseniz. Tamam tamam devam et. Oğlum tahtadan yap lan, ne yapıyorsun?
<laughs> Yapıyor abi.
Tahtadan yap kanka.
Tahtadan yap, tahta tahta. Nedir? dört tane element vardır. Ateş, su, toprak, tahta. Bunları bilmeniz lazım.
Tahta değil abi bu.
Ne?
Ateş, su, top, toprak, hava.
Bak orada.
Ha, ben tahta diye biliyordum.
Abi tahta nereden çıktı?
Oğlum sen Cem Yılmaz'ı bilmiyor musun?
<laughs> Vallahi bilmiyorum abi.
Gora'yı.
Takılıyor.
Ben abi konuşanlar izliyorum.
Arkadaşlar ya on iki yaşındakiler bilmiyor ya.
Konuşanlar daha güzel.
Aga be.
Bir bak.
Oğlum konuşanlar sana göre değil lan.
Abi bilmiyorum, ben seviyorum.
Hayda arkadaşlar, gençlik nereye gidiyor ya?
Allah'ım.
Flash kaç yapacak sizce?
Abi on sekiz yirmisi var.
Bir tanesini vurmayacak değil mi?
on sekiz yirmisi var.
Onu vur, onu vur, onu vur.
Buna vuracaksın.
Ben böyle yapmıştım.
Tamam böyle vur, böyle vur tamam.
Oğlum çakallık yapma lan.
Vallahi. Ama şakallık abi, ben bilerek yapmadım ona.
Oha bu nasıl yapıyor abi bu
Saymam
Oo güzel yap.
çocuk?
ben buna.
Arkadaşlar bu arada dur dur.
Abi çocuk rekor kırmış mı?
Videoyu izleyenler yoruma yazın. Bak map'e giriyorsunuz.
Kıramadım.
Burayı yapıyorsunuz arkadaşlar ve yoruma yazıyorsunuz kaç yaptığınızı.
Ama geçti bana.
E, on sekiz on biri geçen varsa gelin abi sizde de video çekelim.
G G.
Okey.
Evet. Zaten ben bu saatten sonra bu map'i yapacağım.
Hadi bakalım.
Vallahi çok kötü yapıyormuş.
Kaç yapacak? G B P yüz kırk dört Hertz Flash. Flash yüz kırk dört Hertz bir monitörü mü var?
Git geçti bana. on sekiz on dört gibi. on sekiz on iki yaparsa ağlarım abi ben burada.
Ha!
Bir saniye kaybetti orada. Falcon ne diyorsun?
Evet.
Ama burayı
Ya abi on
Falcon
çok temiz yaptı
sekiz on iki
on saniye kaybetti
be.
yaparsa ben burada cidden ağlarım abi, ağlarım.
abi bir yerde.
iki bin papel bak, iki bin papel.
Geçti.
Helal.
Hadi oğlum.
Galiba flash istediği bir tane skin var.
iki bin papel geliyor mu?
Ellerim titriyor.
Yaptı bu arada. Yaptı, kesinlikle yaptı.
Abi geçti
Oo!
Kesinlikle
ya.
Kaç geldi?
yaptı. Yaptı.
on sekiz on!
Abi ne? Kazandım kazandım.
on sekiz on!
Abi ben bütün ya ben ama
Kazandım.
Oha!
bak ben bütün botları kırdım ya.
Kazandım.
Saymam ya.
<laughs>
Ya.
Botları kırdım ben. O dört tane kırmadı.
Oğlum dur o zaman, size bir teklif sunuyorum. Size bir teklif. İkinize de bin papel veriyorum.
Bir papel. Evet, bence de daha
Abi.
Tamam mı?
mantıklı.
Ağlamayın. İkinize de bin papel vereyim. Kardeş payı yapalım. Paylaşın, tamam mı?
V S atalım daha mantıklı.
Abi ben ne olacağım?
Hayır abi hayır.
Hayır abi, aç gözlü olmayın ya.
İkimize de bir ya.
İkinize de bin papel veriyorum ya. Tamam mıdır ya?
Ben ne yapacağım abi?
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Kaç like istiyoruz videoya devam için?
altı bin abi, altı bin.
Çok kötü yaptım ya.
altı bin like bekliyorum arkadaşlar. Pro testlerinden daha fazla istiyorsanız, beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Buradan kanalıma abone olup buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.